Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim arkadaşlar.
Bilgilerden hoşlandığını söylemişsindir ama şu an istemiyorsa bence belki
Videonun adı slime videosu olacak.
Tamam ya, bir şey
hassaslık özel
Şimdi malzemesini açıklayayım.
soracağım. Şu an canlı yayındayız farkındaysan.
Bir miktar tutkal, birazcık da duş şampuan.
Sen böyle bir şey söylüyorsun ama insanlar nasıl düşünecek bunun farkında değil misin?
Şimdi çok azıcık şampuanımızdan sıkalım.
Hani şimdi zan altında da kalmasın diyeceğim.
Bunu bana arkada söylüyor.
O da önemli. Onun da çevresi, arkadaşları.
Evet, benim ailem beni izliyor.
Benim ailem de beni izliyor.
Belki seni ona uygun olmadığına dair hani belki
Şimdi
Sonra sabunumuzdan sıkıyoruz.
anlaşamayacağınızı falan mı söylediler? Bilemiyorum.
ekstradan bir şey daha var. Ben biraz daha nasıl söylesem karakter yapısı olarak
Yani karakter olarak belki uyuşmayacağını.
Şöyle.
biraz daha ağır bir insanım. Yanlış anlamayın.
Ha evet,
Sonra
Siz de ağır bir insansınız.
çok
karıştırıyoruz.
Siz biraz daha hiperaktif bir insansınız.
ağırbaşlıdır, çok takıntılıdır.
Ay çok şükür ki olgun olacağım ayağını çocuk.
Belki hani daha hiperaktif bulmuşsundur, hani daha hareketli.
Karıştıralım.
Deniz biraz ağırdır, böyle işte duygularını çok fazla içinde yaşayan, daha böyle derin düşünceli, daha mantaliteden daha realist bakan bir arkadaşımız. Belki hani sen de dedin ya geziyorum falan, eğleniyorum.
Çok azıcık daha
Belki sen daha eğlenceli, o daha durgun.
Biraz daha durgunum. Onun da en büyük büyük bir...
Belki evet daha içe kapanık, daha asosyal yaşayan birisi aslında Deniz.
Ama ben gerçekten rahatsız oldum az önce.
Olma. Olma, kötü bir şey söylemedi.
Yok rahat kötü bir şey söylemedim aslında.
Hiç olma yani. Ben kötü bir şey olacağını zannetmiyorum zaten.
Ya şimdi şöyle bir şey de var.
şöyle birazcık daha ekledim.
Tamam çıkardım yaptıklarımın arkasındayım sonuçta.
Şöyle oldu.
Kararımı verdikten
Sen de bunu yanlış anlaşılmayı ortadan kaldıralım Deniz. Hani kötü bir şey olmadığını sen de belirt ki o da kötü hissetmesin kendini.
Evet, benim ailem beni izliyor.
ya zaten kötü yorum geldiğinde ben silerim.
Aha.
Kötü yorum yapanları da engellerim. Hatta siz söylediniz.
Birazcık daha.
Evet, teşekkür de ettim, evet.
Teşekkür ederim sildiğin için. Ben silerim çünkü anında bakarım. Çünkü ne kadar iyi olsanız da kötü yorum yapanlar oluyor. Ben direkt siliyorum.
Mutlaka her zaman, herkes için, herkes için.
Ne bana ne de bana gelen bir kişiye ben saygısızlık yapmak istemem.
Şöyle.
Haksızlık da yapmak istemem. Düşündüm. Yayını sonradan tekrardan da izledim. Aileme de tabii ki de sordum. Her zaman aileme sorarım. O bir uyuşmamazlık var.
Diyalogta belki bir şey olmuş.
Diyalogda da bir uyuşmamazlık var ve karar verdikten sonra bir adım atarsam daha da kötüye giderim.
Anladım.
Sonuçta atıyorum yemeğe gittikten sonra olumsuz dersem
Neden?
Arkadaşlar bunu da çok karıştırmamız gerekiyor.
farklı. Sonuçta yemek bir tanışma faslıdır.
Evet.
Orada karar verdikten sonra burada şunu söyleyebilirsiniz. Yemeğe götürdün niye olumsuz dedin.
Hayır, sonuçta tanışıyoruz. Bu öyle bir şey diyeceğim anlamına gelmiyor. Demezdim.
Ya tabii ki de büyük adım atmak istemem ilk başta.
Gerçekten sana bir şey söyleyeyim. Bak, ağır bir insansın, olgun bir insansın. Ben boş verin falan diyorsunuz ama şu an az önce 2-3 tane bir şey iddia edildi, söylemedi. Evet, açıklık getirdim, doğruluk payı var diyorsun. Ben şu an açıklamıyorsun da ne olduğunu.
Çok azıcık daha sabun eklersek.
Herkes yanlış anlayacak. Ben bu konumdan rahatsız oldum.
Benim kendimi savunmam lazım.
Gerçekten. Ama bunu bana önceden söyleyebilirdin. Buraya çıkmadan burada bahsetmeyebilirdin. Şu an ne olduğunu ben de bilmiyorum mesela.
Şöyle yine önümüze geldi.
Karakteri sana özel İlgili bir şey olabilir.
Şöyle.
Tabii o da var.
Yani o demin dediğim gibi kişilikleriniz uymaya, karakter, mizaçlarınız uymayabilir. Onunla ilgili bir yorum yapmış olabilirler.
Hayır o zaten dedi o şeylerde üçüncü
Zaten kararını
Şöyle oldu.
şahısları araya sokmam ben dedi.
Slime'ımız.
sokmamış. Zaten yayının
Hoppa.
Ama doğru olan...
tekrarını izledim ve diyalogumuz aslında çok da iyi geçmemiş benim açımdan diyor.
Çok güzel.
Herhalde kararını vermesindeki daha çok etken sizin oradaki diyaloglarınızdan herhalde sonrasında olmayacağına kanaat getirdi değil mi Deniz?
Orijinal bir slime değil.
Yoksa Deniz hakikaten öyle şey töhmet altında bırakacak falan bir şey demez. O özel bir şey olabilir, onu da daha sonra konuşursunuz zaten.
Peçete alıp geleyim.
Dediğim gibi yani herkes herkese eleştiride bulunabiliyor.
Yani o ya
İşte ne bileyim aman o çok konuşur, aman o çok bilmem ne yapar, öyle der, böyle der. Bunlar şeyler.
Peçete aldım arkadaşlar.
Anladın mı? Çok üzülecek, kafana takılacak bir şey olmuş.
şunu söyleyeyim.
Sen çok
Suyunu da alayım.
Tabii ki de
cici, çok şeker bir kızsın. Gayet de güzel geldin.
Teşekkür ederim.
Çok açık yüreklilikle duygularını ifade ettin. Çok da sevdim seni. Hatta
İşte benim o halimde ayrı çeviriyorlar.
Çok azıcık daha karıştıracağız çünkü çok karıştırmamız gerekiyor.
evet ya yanlış anlaşılma olabilir.
şunu tekrardan söyleyeyim.
Onun seninle alakası yok.
Tabii ki de sizi çıkardım ama o karakteristik özellikler çok farklı. Ben açıkçası kendimi biraz hareketli hissetmek isterim ama olamam.
Şöyle.
Evet, dingin.
Olamam yani
Arkadaşlar ilk önce duş
Daha dingin bir yapısı var.
biraz daha sakin yaşamayı seven bir insanım.
şampuan sıkıyorsunuz.
Bu yüzden bir büyük bir adım atarsam ve daha sonra olumsuz dersen daha da çok tepki vereceksin.
Sonra da sabun ekliyorsunuz ve yine böyle karıştırıyorsunuz.
Yani bir yandan da yemeğe çıkartması o da bir umut, ümit olabilir senin için.
Böyle oluyor.
Kırmak istememiştir belki de.
Şimdi size göstereyim.
Hani yemeğe de gittikten sonra tepki gösterenler de olabiliyor.
Ben
Niye hayır diyecektin de niye beni yemeğe götürdün diyenler de olabiliyor.
yani sırf bu yüzden buraya geldiğimden beri ben kimseyle yemeğe dahi gitmedim. Sırf o büyük adımı hemen atmayayım diye.
Gitmedin, evet.
Biliyorum kendine söyledin. İlk çaya çıkardığım insan sensin diye.
Yani belki bir kişi daha olmuştur, hatırlamıyorum ama.
Evet.
Bilmiyorum bana yok dedi.
Peki Dilcan'cığım hiç üzülecek, kafaya takılacak hiçbir şey yok.
Arkadaşlar böyle slime oldu.
İnsanlar yapışırlar, yakıştırmazlar birbirimize.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Herkes için yapılıyor bunlar zaten.
Diğer videoları takip etmeyi unutmayın ya da izlemeyi.
Hayır olabilir. Bana da onunla ilgili çok şey söylediler ama gelip burada bahsetmedim bu şekilde.
Arkadaşlar video bu kadar. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Her şeyin bir üslubu var.
Yorumlarda yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Mehmet.